Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Renault Megane'da gaz kesme olayını anlatacağım ve arızanın nasıl silineceğini söyleyeceğim size. Yolda giderken ayağınız gazdayken gaz butonuna, yani gaza basarken kesik kesik, yani birden araba duruyor, mazot bitmiş gibi oluyor. Onun sebebi de şuradaki butonda, şu elimle gösterdiğim fren butonunda. Bunu arkadaşlar çeviriyorsunuz şöyle şöyle sağa çevirdim mi bu çıkar. Şöyle. Ben bunu söküp tamir ettim. İçinde platin var. Platin meme yaptığı için elektriği geçirmiyor. Elektriği geçirmeyince bu sefer yolda giderken birden gaz kesiliyor. Bu arızayı bu munşur switch, yani munşur dediğimiz switch meydana veriyor. Bunu ya değiştirin ya içini sökün, o platinleri zımparalayın. Arızanız gider. Bu sorunu, problemi çözmüş olursunuz. Şimdi gelelim. Renault Clip cihazımızı da ki arızayı silmeye. Bütün bağlantıları tamamladık. Renault Clip'imiz hazır. Bilgisayarımızdan Renault Clip programını çalıştırıyoruz. Öncelikle arabamızı şeye almamız gerekiyor. Çalışır durumda, aktif, yani tam çalıştırmayacağız. Burada fren pedaline hafif, çok hafif ayağımızla hafif dokunuyoruz, hafif bastırıyoruz. Start stop düğmesine basıyoruz. Arabamız gördüğünüz gibi çalışmadı ve fren lambası, akü lambası yandı. Şu an standby konumunda yani arabamız. Şimdi Renault Clip cihazımızı çalıştırıyoruz. Burada aracı tanıması için araç şase no yazan, araba amblemi yazana tıklıyoruz.
Evet, aracımızın ne model olduğunu ortaya geldi. Onarım emrine 1 yazıyoruz. Beyni yeniden tanımlamayı sağlayınız diyen kutucuğu işaretliyoruz. Beyin testine başla diyoruz. Ben de airbag hatası, yani o fren hatası veriyordu. Airbag lambası da ekranda yanıyordu. Ben o arızayı giderdim. O arızanın sebebi de direksiyonda. Direksiyonu söküyoruz. İçinde soketler var. Airbag'e giren iki tane soket, mavi ve yeşil. Bu soketler hafif gevşeklik oluyor. Gevriyor içi. Gevrediğinden dolayı airbag ışığımızı yakıyor. Bunları çıkarıp tekrar takarsanız o airbag ışığı sönecektir. Şimdi geldi multiplex'imiz. Gördüğünüz gibi herhangi bir arıza bulunmamaktadır. Üst tarafta yazıyor zaten şurada. Görüyorsanız evet, multiplex şebekesinde anormallik bulunmadı diyor. Şimdi daha önceki videolarımda da arıza nasıl silinirdi göstermiştim. Mesela ben kolon kilidini silememiştim. Arızasını siyah diye. Şimdi kolon kilidi olan yere tıklayıp devam diyoruz. Şurada sağ alt köşede devam var. Şimdi kırmızı yazıyla yazan yerlerde arabada arıza meydana geldiğini söylüyor. 120 ve 645. 645 neymiş? Araç iç merkez kontrol ünitesi. Onda problem olduğunu, enjeksiyon bölümünde problem olduğunu söylüyor bana. Şimdi bunu gidermem için 120 yazana tıklıyoruz. Burada ne diyor? Yukarıda gördüğünüz gibi mevcut arızalar. Neymiş? Mevcut arızam bir taneymiş. Ne diyor? Burada gördüğünüz gibi dosyayı ilişkilendir, dosyayı teşhis dosyasına başvur diyor. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada parametreler çıktı. Arızamızın neyden kaynaklandığını.
Şimdi ben arızayı silmek istiyorum. Hafızalanmış arıza diyor bak. Şurada bir tane diyor. Şimdi arızayı silmek için de şurada ünlem işareti olan şu kısım tıklıyoruz. Fren kontaktör devresinde problem olduğunu söylüyor bana. Az önceki gösterdiğim ilk videonun başında gösterdiğim gibi o kontaktörde arıza olduğunu söylüyor. Ben çıkarıp size gösterdiğim için o arızayı verdi. Şimdi arızayı sil diyoruz şurada. Gördüğünüz gibi siliyoruz. Komut onay düğmesine basın diyor. Onaylıyoruz. Şimdi arızamızı sildi. Tekrar kontrol ediyoruz. Geri diyoruz. Mevcut hafızalanmış hiçbir arızanız yoktur diyor. Tekrar geri diyoruz. Multimax'imizde. Şimdi şu 645 yazan yere geliyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Mevcut arızalar diyor. Şu an görüyorsunuz. Mevcut arızalar 1 yazıyor. Şimdi buradaki arızayı da sileceğiz. Tekrar ünlem işareti olan yere geliyoruz. Burada ne diyor? Kart problemi var diyor. Kart problemi neymiş? Ha. Kart problemi kart pilinin zayıf olduğunu söylüyor bana. Kart pilinin zayıf olduğunu söylüyor. Evet, bu pek önemli bir arıza değil. Tekrar arıza silme bölümüne geliyoruz. Şurada. Arızayı sil diyoruz. Tekrar onayla diyoruz. Evet, şu an arızayı sildi. Tekrar geri diyoruz. Bir daha geri. Şimdi tekrar beyni test yapacağız arkadaşlar. Beynimizi bir daha test yapacağız. Sağ alt köşedeki butona tıklıyoruz. Beyni bir daha test yapıyor şu an.
Arızaları silmiş miyiz, silmemiş miyiz onu göreceğiz. Bu airbag ışığının yanmasında ileri doğru arkadaşlar elektronik arızası diye bir ekrana arıza çıkar. Gördüğünüz gibi 120'yi silmişiz. Kart problemi hala devam ediyor. Tekrar giriyoruz. Geri diyoruz. Herhalde şu an bağlantı kuramadı. Tekrar tara diyoruz. Tekrar bir daha tarasın arkadaşlar.
5 dakika sonra bir daha sor.